Ciao a tutti. Bugün sayfa 49'daki etkinliği yapalım. Belirli artikel dediğimiz il, lo, la, çoğulları i, li, le ve el apostrof tekil olarak kullanmamızı istemiş. Io non faccio. Turni çoğul olduğu için burada i turni diyeceğiz. Evet. Io non faccio i turni. Ben rotatif çalışmıyorum. Shiftli çalışmıyorum. İbrahim fa straordinari. ST ile başlıyor ve maskile straordinario'nun çoğulu olduğu için lo'nun çoğulu li olacağı için li straordinari. Fabbrica è grande. Fabrika A bitimli ve feminin olduğu için la fabbrica diyeceğiz. Evet. Burada. Figlio di Carlo è a scuola. Carlo'nun çocuğu okuldadır derken figlio o bitimli ve maskeli olduğu için il figlio. L'impiegato parla inglese. Memur İngilizce konuşur. Burada sesliyle başladığı için l'impiegato diye düşünüyoruz. Yine femminile ama impiegato sesliyle başladığı için l'impiegata. Bayan memur non parla francese. Fransızca konuşmaz. Mie amiche, benim arkadaşlarım africane. Bakın E, E, E. Yani femminile çoğul demek. Burada bize le mie amiche kalıyor. Evet. Lavoro in fabbrica è duro. Fabrikada iş zordur. Maskil olduğu için il lavoro diyeceğiz. Zio di Cujo è in Ghana. Cujo'nun dayısı ya da amcası Gana'dadır. Zio Z ile başlıyor ve maskil olduğu için lo zio. Muratori vanno a lavorare presto. Evet, birazdan çalışmaya gidecekler. Duvarcılar. Çoğul muratori dediği için i. I muratori diyoruz burada. Evet. I muratori. Peki. Produzione scritta. Yazılı anlatım bölümüne bakalım. Burada metine göre soruları cevaplamamız gerekecek. Ben soruları söyleyeyim. Siz de cevaplarını bulmaya çalışın metinden. A che ora comincia a lavorare Badu?
Cominciare a lavorare. Çalışmaya başlamak. Saat kaçta? A che ora? Saat kaçta Badu çalışmaya başlar? A che ora finisce İbrahim? İbrahim kaçta bitirir? Perché lavoro 2 ore in più. Çünkü 2 saat fazladan çalışıyor. Niçin 2 saat fazladan çalışıyor? In quali giorni fa lo straordinario? Hangi günlerde, in quali giorni? Fa, yapar, lo straordinario, mesai yapar. Quando Habib fa il turno di notte? Habib ne zaman gece mesaisi yapıyor? Perché a Badu non piace lavorare di notte? Neden Badu'nun hoşuna gitmez gece çalışmak? A Badu, Badu'nun. Piacere a qualcuno, birinin hoşuna gitmek. Piace a Badu, piace a Ayşe, Ayşe'nin hoşuna gider gibi. A prepozisyonu kullan. Perché a İbrahim non piace fare lo straordinario? Niçin İbrahim'in hoşuna gitmez mesai yapmak? Quanto ha di salario İbrahim? İbrahim'in ne kadar maaşı var? Sahip. Avere di salario. Qual, bu L olacak. Qual è il salario di Badu? Badu'nun maaşı ne kadardır? Perché non gli basta? Neden ona yetmiyor? Gli, ona. A lui şeklinde ona da diyebiliriz. Him, İngilizce'deki him burada İtalyanca'da ona derken gli oluyor. A kimse o. A Ali örneğin. Ali'ye olduğu zaman onun yerine A Ali yerine gli kullanıyoruz. Zamanla bunları açıklayacağız. Evet, şimdi burada soru cevaplar verilmiş. Sorularını bulun diyor. Ben yine cevapları okuyayım ve siz soruları bulmaya çalışın. Ho 26 anni. Ben 26 yaşındayım. Sono le 4:30. Saat 4.30. Oggi è venerdì. Bugün cuma. Lavoro in fabbrica. Fabrikada çalışıyorum. Faccio i turni il giovedì e il sabato. Perşembeleri ve cumartesileri shiftli çalışıyorum. No, non mi piace lavorare di notte. Hayır, benim hoşuma gitmez gece çalışmak. Comincio a lavorare alle 8. Saat 8'de başlıyorum çalışmaya. No, non ce l'ho ancora. Henüz benim yok. Ondan. Bu it.
I haven't it yet. Bu it'in yerine bir şey koyacaksınız. Ondan. O yok benim henüz. İşim var mı? No, non ce l'ho ancora. Hayır, yok henüz. Sono del Togo. Togo'danım. I am from Togo. Sono Togolese. I am Togolese. Togoluyum. Siamo dell'Argentina. Biz Arjantinliyiz. Siamo Argentine. Biz Arjantinliyiz. Evet, bunlar bayan. Bakın Argentine. Çoğul ve bayan. Burada size costruire il dialogo secondo le istruzioni. Verilenler bilgilere göre yapın demiş. Chiede, sor. A che ora comincia la lezione di italiano? İtalyanca dersin saat kaçta başladığını sor. Risponde che comincia. Cevap ver ki saat 7'de akşam başlıyor ve 8:10 geçe bitiyor gibi. Burada chiede sor. Risponde cevap ver şeklinde bunları yapacağız. Evet, diyaloğa göre İbrahim ve Badu işe gidiyorlar diyeceğiz, değil mi? Bir tanesini yapalım. Vanno. Bakalım metine ve bunları dolduralım. Çalışmaya gidiyorlar. Nereye gidiyorlar? Şuraya onu koyabiliriz. Metine göre yapalım. Şimdi riflessione grammaticale bölümüne bakalım. I verbi si distinguono dalla terminazione del infinito presente. Şimdi fiiller diyor son ekleriyle üçe ayrılıyorlar İtalyanca'da. Are bitimliler, prima coniugazione birinci grup, seconda coniugazione ere bitimliler, çekimliler, terza coniugazione ire bitimliler İtalyanca'da. Birinci grup fiillere örnek olarak bunlar verilmiş. Lavorare, çalışmak, costare. Şuradaki A olmayacak arkadaşlar. Buradan ayrılıyor. Costare değil. Costare İngilizce'deki cost. Andare gitmek, fare yapmak, parlare konuşmak. Fare yalnız düzensiz. Leggere okumak, vedere görmek, scrivere yazmak, ire, dormire uyumak, sentire hissetmek, venire gelmek gibi.
Şimdi are bitimli fiilleri çekerken mastarını attık. Lavoro, are'yi attınız. O, I, A, iamo, A, T, ano getiriyorsunuz. Lavoro, çalışıyorum. Lavori, çalışıyorsun. Lavoro, lavora, çalışıyor. Lavoriamo, çalışıyoruz. Lavorate, çalışıyorsunuz. Lavorano, çalışıyorlar. I verbi andare e fare della prima coniugazione sono irregolari. Evet, düzensizdir. Andare ve birinci grup fiillere giren fare çekimleri vado, vai, va, andiamo, andate, vanno. Bir tek bu ikisi düzenli. Faccio, fai, fa, facciamo, fate, fanno. Evet. Burada ise bir tek facciamo düzenli görünüyor. Peki diğer grup fiilleri daha sonra öğreneceğiz. ER'ler ve İR bitimlerin çekimlerini. Şimdilik bu iki fiil hariç diğer fiilleri bunları ezberleyeceğiz. Fare yapmak ve andare gitmek. Diğerlerini buradaki kurala göre mesela parlare'yi, costare'yi, lavorare'yi çekebiliriz. Le ore, saatlere bakalım. Saat sorarken che ore sono diyoruz. Ya da che ora è. İki tür sorabiliriz İtalyanca'da saati. Che o tekil olarak che ora è. Saat kaç? E'de aksan var. Ya da che ore sono. Çoğul. Essere'nin loro sono'sundan geliyor bu. Cevap verirken bir hariç, saat bir hariç sono kullanıyoruz. Bir de burada öğle e mezzogiorno, öğlen 12, e mezzanotte, gece 12 hariç hep sono kullanacağız. Sono le 8, saat 8. Sono le 8 e 10, saat 8 10 geçiyor. Sono le 8 e mezza, saat 8.30. Sono le 8 meno 20, 8'e 20 var. Meno var. Sono le 9 meno un quarto. Meno un quarto çeyrek var demek. Saat 8'e çeyrek var gibi. 20 var bakın. Meno 20, meno un quarto çeyrek var. Sono le 8 e mezza. Saat 8.30.
Mezzogiorno 12. Mezzanotte gece 12. Yalnız saat 1 derken onu da ekleyelim buraya. E l'una diyeceğiz. Onu unutmuyoruz. E l'una. Saat 1. E l'una. Sono değil. Evet. Bugünkü dersi de burada bitiriyoruz. Bu dersle birlikte dördüncü dersimizi bitirmiş olduk. Bu dört dersi iyi çalışmanız için bir süre ara vereceğiz İtalyanca'ya. Biraz dinlenelim. Siz de bu arada bu dört dersi tamamen tekrar edin. 1, 2, 3, 4 şeklinde. Sonra 5. dersle yolumuza devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Ciao. Arrivederci. A presto. Yakında görüşmek üzere.